İstanbul evim sürekli peşimde, dert ve de derman aynı şehirde. Herkesin doğrusu kendine ama herkes kovalar aynı şekilde. Yaptığım şeyleri uykunda dile, benimse kafamda para var uykumda bile. İşim yok sizle, üfle ve kayıt al Batuflex makine. Yapıyorum müzik ama farklı bak çevrem, çok şey gördüm ben bozuldu dengem. Anlıyorum seni bak saçma mı sözler, anlayamaz beni olmayan benden. Çok büyük paralar yaşlar gençken sıfır sıkıntı eğer ki yersen. Müzik legal, hayat illegal, ne yapalım geldik biz böyle ezelden.
Tek tekrar kazandık galiba. Affet bu işler harika. Aramıza girip duru koca bir farika. Bize yamuğunu geri sokturtmam bir daha. Bana yedi yirmi dört müzik vardı ya dolu. Sağım solum çık asmani tas. Yapamam ki şaibe yok hayırla. Sözümüz gerçek kalır daima. Pataküte yedi yirmi dört bir parti hali. Psikopat disco partizani. Lah lahmacunum da parmigiano. Royal markadır kar ticari. Dediler fenasın hayli şahane. O kadar iyiyiz ki hak ihlali. Deli, deli güzel ol bana fan vesaire. Polisime gel bana sar bir tane. Gel, gelişine gelişine vurdum gol hiç durdum yok. Kudursun okçular huzursuz ol.
Tadını bilirsiniz, beni gözünüzden tanırım. Eksik yanımsınız sanırım. Yeni stil, yeni transfer. Aksan keke, G N G kartel. Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşer manita. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşacağımız eksik lar. Konuşma car car. Bizim bebeler alayını harcar. Kara geceler otuzlu şarjör. Film yok ama her biri aktör. Ben değilsin, benim gibisin. Ben yükseğim, sen yerin dibisin. Sen babanın hayırsız piçisin. Yerinde semtçi, yerinde tikisin.
Herkes patladı, kimse çıkmasın. Çocuklar yine etrafı kollasın. Gecenin bir saati ışıklar yanaşır. Göz rengin olur kırmızı. Yakmış kafayı bu melankolik. Piyasa Bundesliga, ben Bayern Münih.
Nereden attı orospu evladı ya?
Yeriz hepsinin hakkını beldecani. Güzelim ben seni korurum, yapma panik sen.
He? Aa aşağıda aşağıda.
Yeter ki.
<laughs> Elini ayağını sikeyim orospu çocuğu.